Hemen yanı başımızda aylardır süren bir savaş var.
Hepimizin gözünün önünde süren bir savaş var.
Bu savaşta binlerce insan öldü.
Bu kişilerin çoğu çocuk ve kadınlardan oluşuyor.
Bir e, Filistin olayı çok farklı bir olay. E, yıllardır devam ediyor. Son durup dururken bir saldırı yapıldı. İsrail'in buna cevap verme durumu oldu. E, bir terörist saldırıya bir ülkenin yalnız e, bir e, gene bir teröristçe saldırması kadar anormal bir şey olamazdı. Sen teröristi cezalandıracaksan cezalandır kardeşim. Ona hiç kimsenin itirazı yok. Ama kalkmışsın insanları, sivilleri, çocukları öldürüyorsun. Hastaneyi vurmak ne demek?
Toplam yaralı sayısı yüz binlere yaklaşıyor.
Yol kenarlarında ve enkazlarında ulaşılamayan daha binlerce ölü ve yaralı var.
Bu savaş bizim ülkemizde de yaşanabilirdi.
Asla e, insanların, çocukların, kadınların bir savaşta ölmesinin hiçbir sorunu çözemeyeceğini düşünüyorum.
Bu bomba Lefkoşa'da da patlayabilirdi.
Bu bombalar Lefkoşa'ya, Mağusa'ya ve Girne'ye de düşebilirdi.
Bu bomba bizim evimize de düşebilirdi.
Uzun yıllardır savaşların, yoklukların, ölümlerin çok yaşandığı bir adada yaşayan bir kadın olarak, elbette bir anne olarak e, dünyada barış her zaman için savunduğum bir e, düşünce biçimidir.
İnsanlık adına
Medeniyet adına
Filistin'de barış,
Kıbrıs'ta barış,
dünyada barış.
Filistin'de barış, Kıbrıs'ta barış, dünyada barış.